Ne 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 ne?
Türkçe alfabet uçayım.
Ne demek o? Anlamadım ben.
Türkçe alfabe
He.
Ha.
öğrendi.
He.
Hayır başka. Bu başka.
Türkçe alfabe öğreniyorum. Hı.
Hayır başka.
Evet. <laughs>
Ney?
Türkçe öğrenelim.
Türkçe öğrenelim.
Unuttum.
Öğrenelim.
Unuttum.
Unuttun. Merhaba de önce.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Biz niye oturduk buraya?
Sürpriz.
Evet.
Aa, sürprizse gözlerini kapatmana gerek var mı acaba? Elif, bu sefer sana küçük bir sürpriz var. Onun için hiç gözlerini kapatmana gerek yok.
Çok çok küçük rejim. Çok küçük.
Bak bakalım beğenecek mi?
Çok büyük.
Ne bu?
Çizmek için.
Temizlik arabası.
Temizlemek için, temizlemek için evet, temizlik arabası.
Çok büyük.
Büyük gerçekten de bilmiyorum bakalım içindeki ne kadar büyük onu bilmiyorum Elif. Hiç açıp bakmadım. Ama bugün görünce dedim bunu almamız lazım. Çünkü Elif seviyor, bunun küçüğüyle var değil mi? Küçüğüyle oynuyorsun bunun. Bakalım bunu sevecek misin? Bu sanki biraz daha büyük gibi. Hem de Barbie. Bakalım sevecek misin bunu?
Ben daha büyük.
Sen ondan daha büyüksün. Evet, doğru söylüyorsun. Eh, açacaksınız mı?
Evet.
Yoksa bana mı bırakacaksınız bunu? <laughs> Ha?
Beni
Dur. Dur bakayım.
açalım açalım.
Açalım bakalım. Arkadaşlar gene soracağınız bunu nereden aldın, nereden aldın diye. Bunu BİM'den aldık. Ee, BİM'den aldık. Hem de yirmi dört liraya, yirmi dört kusur liraydı. Çık.
Güzel fiyat.
Bence de güzel fiyat yani, iyi denk geldi.
Açalım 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 açalım.
Aldık. Dur bakayım bir saniye, bir saniye.
Açalım, açalım.
Aa, bir saniye, bir saniye. Şunları şöyle çevireceğiz, açılacak. Bak bak şöyle çevirdiniz mi? Direkt açılacak. Ha. Çıkartın bakayım. <laughs> Yavaş Elif. Ana, içindekiler küçükmüş. Aa, stickerlarını yapıştırmayı bile bize bırakmışlar ha. <laughs> Pek çalışmak istememişler. <laughs> Bakayım.
Aha.
Evet. Kutusu çok büyük ama arkadaşlar kendi kendisi pek öyle <laughs> ağam şahım bir şey değil işin doğrusu.
Elifciğim.
Elif bak şu kutulara girmekten bak şimdi yüzünü çizdireceksin ama bak gözünü çizdireceksin babacığım.
Arabam.
Evet, onu öyle araba gibi sürüyorsun herhalde de. Evet, tekerlekleri de var bak.
Ben korktum.
Hayır, bunu böyle bir şeyi niye demonte yapmışlar onu anlamadım ya. Bu kadar.
Güzel.
Heh. Evet. Al, al Elif, tekerleğini sen tak.
Bunlara.
İlk defa bir tekerlek de sen tak bakayım hadi. Bir montajı da sen yap. Hep senin montajlarıyla bizi...
Ben kendim.
İyi tamam hadi sen kendin yap.
Güzel.
Yapabiliyor musun?
Tamam.
Hadi bastır. Olmadı, yapamadın işte. Gene anneye bıraktın. Dur Elif dökme babacığım, bak hepsini şimdi dökeceksin, dağılmasın.
Tamam.
Tamam. Oh.
Yavaş.
Dur. Evet. Ama görüntü olarak güzel değil mi?
Evet.
Görüntü olarak güzel. Yani ben basit dedim ama yani yirmi beş liraya da daha ne olacaktı ki?
Evet.
Dur bakayım.
Yavaş lütfen.
E, önünde yok mu şeyi? Ha yok. Böyle kaldırıp şey yapıyorsun. Hareket ettiriyorsun. Şu kova da buraya konuyor herhalde. Ama kovaya da bunu şunu monte ediyoruz. Dur bakayım. Elif. Bak.
Evet.
Evet. Bak bunu da buraya üstüne koyuyorsun. <laughs> Çok güzel. Şöyle. Şuradan mı? Evet. Nasıl hayır?
Hayır. Burada.
Aa, ters yapıyorsun. Evet, bravo vallahi bravo Elif.
Bak.
Doğru doğru doğru. Siz doğru yaptınız. Heh. Fırçası da öyle.
Evet.
Bu değil ha.
Başka? Heh, bu küçük fırçasını buraya. Küreğini de oraya. Değil mi? Yok, onları bak yukarıya göstermiş bak.
Aa.
Yukarıya göstermiş. Ve stickerları da bize yapıştıracaklar baksana. Bir de doğru kesmemişler bunları. Oy oy. Çok kötü ya. Keserken keserken yanlış kesmişler. Barbie'nin yarısı var, yarısı yok. Yani madem bir iş yapıyorsunuz doğru düzgün yapın değil mi? Arkadaşlar bunu ters kesmişler. Onun için maalesef e, stickerlarımız düzgün olmayacak. Veya biz makasla kesebiliriz eğer istiyorsanız. Dur makasla keselim de yapıştıralım. Arkadaşlar şu, şu küçücük şey beni nasıl sinir etti anlatamam size. Yani hiç yapılacak şey değil şu. Şunu doğru düzgün insan keser, şey yapar. Yani yirmi beş lira da bedava değil sonuçta yani. Çok ucuz değil. Çünkü bir şey yok yani, küçücük bir plastik. Şunu yaparken insan doğru düzgün yapar. Yani bunu ters kesmişler. Ve bunu yapıştırmadınız mı da bu oyuncağın hiçbir anlamı kalmaz. Yani Barbie özelliği için zaten insan veriyor bu parayı. Ama maalesef böyle çıktı içinden. Şimdi ben bunu keserek sticker'ını e, oraya oturtmaya çalışıyorum. Becerebilirsek tabii. Benim elimden gelen budur arkadaşlar. Yok olmuyor yani, ters kesince böyle ancak bu kadar işte. Şimdi şuraya da şu Barbie'nin etrafını kesip yapıştıralım. Al kızım, bizim formumuz biraz değişik olacak ama sen tam buraya yapıştırabilirsin. Yapıştır onu. Evet. Ben de şu altını yapıştıracağım.
Heh, tamam. Güzel güzel. Tamam.
Yapamam.
Arkadaşlar bizim stickerlar biraz değişik oldu ama sonunda yapıştırdık yani. Bakın Barbie olduğu belli hiç olmazsa. Güzel.
Evet.
Ben sevdim. Sen beğendin mi Elif? Yavaş. Sen beğendin mi Elif?
Evet.
Böyle.
Ben, ben,
Çık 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 çık. Böyle tem yani şeyleri falan, plastik malzemesi güzel arkadaşlar. Kaliteli plastik. Ee, yani aslına bakarsanız beni tek rahatsız eden şu stickerlar oldu. Bunları bize yaptırdılar. Onun haricinde normal bence, malzemesi falan güzel.
bir.
Değil mi Elif?
Ben yazdım burayı.
Elif'in öbür temizlik setinden daha mı küçük?
Evet.
Aynı, aynı.
Aynı aynı.
Aynı. Bence şunların boyutları aynı.
Hayır. Hayır. Daha.
Kırmızı
Hayır, aynı, aynı. Ve sonuçta bu şeyi yoktu.
Daha.
Yürüyen arabası yoktu seninkinin. Bu, bu çok şık Elif. Yürüyen arabası olması çok şık. İçine su da...
Bu, bu.
Bir de bu yoktu. Sende var mıydı bu?
Var.
var.
Var mı bu da?
Var.
Ben bunun olduğunu bilmiyordum valla.
İki tane var.
Balkon.
Balkonda. Bak böyle sıkıyorsun suyunu. Çöp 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 çöp. Ondan sonra siliyorsun böyle yerleri. Cam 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 cam. Yarın temizlersin.
Hayır.
Yarın temizlersin balkonu. Arkadaşlara gene video yaparız.
Hayır, hayır, ben bu da arıyorsun, sana temizliyorsun.
Ama tamam, yerleri temizliyorsun. Ondan sonra burada suyunu yeniden sıkıyorsun böyle. Değil mi?
Hayır.
Evet.
Evet.
Suyunu burada temizliyorsun böyle pis suyu. Ondan sonra yeniden yeniden yerleri temizliyorsun.
Ha, hayır.
Evet.
Hayır, ben sana anlatırsam. Ana boya, sana temizliyorsun, sana boya, sana bir daha boya. Adam bir daha boya.
Anladık.
Yani Elif, ben ne dedim? Ben de aynı şeyi söyledim sana. Farklı bir şey mi söyledim ben de?
Hayır, bu başka. Sen söyledin boya. Ya o zaman sonra temizliyorsun, sana boya, sana boya.
<laughs> İyi tamam canım, senin dediğin olsun. Ama ben de farklı bir şey söylemedim. Şunları da bak, bunları da böyle masaların üstünü temizlemek için böyle çıp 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 hemen masanın üzerindeki ufak şeyleri alıyorsun.
Bakıyorsun.
Atıyorsun çöp tenekesine. Sonra onları da buraya koyuyorsun.
Ben istiyorum dediğini.
Sonra vurup öbür masaya gidiyorsun böyle. Şunu şey yapmak falan çok güzel olurdu ha. Değil mi? Öyle götürüyorsun. Heh, öyle temizliyorsun. İstersen senin burayı birazcık kirleteyim mi? Sen temizle.
Evet.
He? Hı. Getirdim.
Çok.
Bak şimdi çöp, her yer çöp. Her yeri temizle bakalım. Hmm, al. Ama yere düş- yere düşürmeden temizleyeceksin hepsini. Yere yere düşürmeden hepsini temiz... Hayır, sen değme, sen değme. Hepsini temizle bakalım. Hop, gitti yere. Gittiyse kaybettin yarışmayı. Hepsini düşürmeden hepsini alabilirsen e, sana bir tane sürpriz var.
Tamam.
Güzel sürpriz.
E, güzel sürpriz. Ama onu yere, yere değirmen la- lazım. Kürek yere değmiyor ki kürek. Bak alamıyorsun. Küreği tam böyle yere değirmen lazım ağzını. Heh. Tam değirmen lazım. <laughs> Alamayacak, gitti bir tanesi. Tamam hadi o saylanmaz hadi tamam. Aa, alo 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 alo. Alo.
Ha?
Sen niye yardım ediyorsun?
Efendim?
Aa, gitti gene.
Hayır.
Gitmedi mi yere? Dur şunu alayım şöyle. Altında var mı? Yok.
Çok. Koy çok.
Tamam. Onları buraya koy istersen. Hop tamam. İyi de sen bu kadar zamanda bir masayı temizleyemezsen seni hemen işten kovarlar.
Bir.
Hemen işten kovarlar. Aa, la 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 la. Gitti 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 bir tanesi daha. Gitmedi mi aşağıya? Aşağı düşmedi mi şimdi? Şimdi ben şöyle bir üfleyeyim de bir tanesi kaçsın.
Hayır.
<laughs> Tamam tamam.
Olmaz baba.
Şaka şaka tamam. Hadi be. Gitti bizim sürpriz. Hadi. Ay. Belki yukarı dökerken boşaltacaksın yere. Yanlışlıkla. Hadi döküldü.
Hayır.
Hı, kazandı.
Aa, bir tane bu da kaldı.
Ama elini attın, o saylanmaz. Elini attığın için saylanmaz. Şaka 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 kazandın kazandın.
Kazandım.
Tamam bir tane sürpriz kazandın.
Ş- şimdi yıkarım.
Şimdi şimdi <laughs> şimdi yıka artık hadi. Dur arkadaşlara bay bay yapalım, ondan sonra yıka.
Bye bye.
Yarın merdiveni yıkarsın, arkadaşlara video yaparız, tamam
Bye bye.
Ben korkuyorum.
mı? Kafaya, annenin kafasını kırdın. <laughs>
<laughs> Görüşürüz.
Hadi hadi arkadaşlara bay bay yapıyoruz.
Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz.
Ben yıkıyorum.
Arkadaşlar bay bay yapıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>